Bize büyük, kayıtta mısın? Bize büyük bagaj muamelesi yaptılar. Büyük bagaj. 5 kilo vermiş adamım ben.
Big bagaj.
Şu arkadaş Ali. Ali Bayraktar benimle Gökçeada turunu başarıyla tamamlayan arkadaşımız. Bir günde hiç hazırlıksız.
Bu arkadaş kim?
Bu arkadaş bize bisiklet belasını bulaştıran arkadaş. Bu var ya bu.
Öyle mi lan? Onu değiştir o zaman. Nereye gidiyoruz?
Şimdi 3 aydır söylüyoruz. Bursa'ya gideceğiz, Bursa'ya gideceğiz, Bursa'ya gideceğiz diye.
3 kişi geldi.
3 ayda 3 kişi toplayabildik.
Bir daha 7 ay önce başla.
Şimdi Bursa'ya gidiyoruz. Baba Sultan'dı ama Baba Sultan'a gidemiyoruz. 65 kilometre, limitimiz 50. 50'den sonra devlet baba kızıyor.
Ana Sultanı.
Tur detaylarını arkadaştan alacaksınız kendisi.
Selamlar. Hiçbir detayı bilmiyorum.
Mudanya'dan büyük sanatçıdan ismini alan Nilüfer'e doğru yolculuğumuza devam edeceğiz. Ama öncesinde bir çorba molası.
Man on a hurtling fever train, crashing headlong into the heartland like a cannon in the rain. With the beating of the sleepers and the burning of the coal.
Şu anda Güzelyalı mevkiinden Çağrışan'a doğru devam ediyoruz. Nilüfer'e girmeden Çağrışan ayrımından ayrılıp Alacalı bir bulacalı bir köye.
Bizi çağrıştıran yere gidiyoruz.
Oraya gideceğiz. Oradan da inşallah Kestel'e ineceğimizi düşünüyoruz. Yani çıkmaktansa inmek bize daha cazip geliyor Kestel'e.
Tamam, devam et. Bekleme yapma, devam et.
I'm packed and I'm holding, I'm smiling, she living, she golden, she lives for me. Says she lives for me, ovation, her own motivation. She comes round and she goes down on me. And I make you smile like a drug for you. Do ever what you wanna do, coming over you. Keep on smiling what we go through. One stop to the rhythm that divides you. And I speak to you.
Güzel yıldan Çağrışan'a yolculuğumuz.
To get me through this semi-time kind of life. Baby, baby, I want something else. I'm not listening when you say goodbye.